Şeritinden gene bir bağlantı geldi. Gaz ver birazcık daha. Evet. Yoldan da kopmayalım. Yolun akış hızından da kopmayalım. Tamam. Takip ediyoruz bağlantı şeridini. Zaten burası artık üçe çıktı şerit olarak. Otobüse odaklanma. Yoluna odaklan. Sen kendi işine bak. Evet, biraz bak takip mesafen azaldı. Ufak minik bir gazı kes, minik bir frene geç. Tamam değil mi? Evet. Panik yapmayın. Yani e, kesinlikle arabayı böyle sağa sola kırmayın. Yapacağınız tek hamle hafif birazcık gazı kesmek. O da böyle kontrollü bir şekilde, sert fren de değil tabii ki. O da olmaz çünkü. Sağdan bir bağlantı geliyor. Yine takip edeceğiz arkadaşları. Ama sen şeridinde baki kal yani, devam ediyorsun. Bak açmaya başlayacaklar şimdi sıralı bir şekilde. Ha, buradan soldan sağa geçenler de olabilir. Son anda levhayı takip edenler. O yüzden arkadan da kopmayalım. Sık sık, sık aralıklarla bakacağız bütün aynalarımıza. Evet, arkadaş da arkaya girdi. Devam. Yükle gazını.